Arkadaşlar bugün Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınladığı LGS merkezi sınava yönelik örnek sorular yayınladı. Hemen birlikte matematik sorularına bakalım. Evet arkadaşlar, birinci sorudan bakalım. Aşağıda renkleri dışında özdeş dikdörtgen şeklinde sarı mavi kartonlar verilmiştir. Sarı kartonun tamamı bir kenar uzunluğu 6 cm olan dikdörtgenler, mavi kartonun tamamı ise bir kenar uzunluğu 10 cm olan dikdörtgenler şekildeki gibi kesilerek ayrıldığında her iki kartonda da parça artmamıştır. Bu şekilde elde edilen sarı dikdörtgen sayısı ile mavi dikdörtgen sayısı arasındaki fark 10'dan az olduğuna göre başlangıçta verilen kartonlardan birinin uzunluğu, kenar uzunluğu en fazla kaç santimetredir? Şimdi arkadaşlar biz baktığımız zaman sarı ve mavi kenarlarının uzunluklarına baktığımız zaman bakın burada 6, 6 eş parça ayırmış. Burada da kaç? 10 eş parça ayırmış değil mi? Şimdi baktığımız zaman 6 ve 10'un katını yani ekokunu bulmamız lazım. Şimdi baktığımız zaman 6 eşittir 2 çarpı 3'tür değil mi? Baktığımız zaman onun asal çarpanlarını ayırdığımız zaman 2 ile 5 olduğunu biliyorum değil mi? O zaman bu ifadeye baktığım zaman ekokunu bulalım. Ekok 6 ile 10'un ekoku kaç olur arkadaşlar? 2 çarpı 3 çarpı 5'ten 30 buluruz ekokunu. Şimdi uzun kenarın uzunluğunu biz hesaplarsak arkadaşlar. Şimdi demek ki bize verilen ifadenin bu sarı çubuğun ve 10 mavi çubuğun uzunlukları katları 6 ve 10'un katlarından, yani 30'a 30'un 30K diyebilirim buna değil mi? Çünkü bunlar tamamen 6 ve 10'a tamamen bölünebildiği için bunlar 30'un katlarına da tamamen bölünebilir anlamına geliyor bu. Ben bu ifadeye baktığımız zaman arkadaşlar, ben 30K'yı 6'ya böldüğümüz zaman arkadaşlar 30'u biz 6'ya bölelim. 6'ya böldüğümüz zaman kaç olur? 5K olur değil mi? Aynı şekilde ben 30'u 5'e bölelim arkadaşlar. 5'e böldüğüm zaman kaç olur? Bu da 10'a bölmemiz lazım arkadaşlar. Bakın 6 ve 5. Bunu da düzenleyelim. 6 ve 5'e bölmemiz lazım. 30'u bakın burada 6 parça ayırmış. Burada da 10 parça ayırmış. 10'a bölmem lazım. Böldüğümüz zaman 3K olur değil mi? Şimdi arkadaşlar biz baktığımız zaman ben bunların farkını aldığım zaman 5K eksi 3K'dan kaç buluruz? 2K buluruz değil mi? 2K uzunluğunda bana demiş ki 2K en fazla, bakın farkı 10'dan az olması lazım. O zaman 2K küçüktür 10 olması lazım. O zaman K buradan K'yı biz 2'ye böldüğümüz zaman her tarafı ben 2'ye böldüğümüz zaman arkadaşlar bakın şu şekilde. Her tarafı ben 2'ye böldüğümüz zaman burada K 5'ten küçük olması lazım. Şimdi en fazla değerini istediği için K buradan kaç olur? K buradan 4 olur.
Biz K'yı 4 olarak buluruz. Ben baştaki katlarından 30 demiştim. 30 çarpı 30K 30 çarpı 4'ten 120 sonucunu buluruz arkadaşlar. Evet, ikinci soruya bakalım. Aşağıda verilen oyuncak kamyon tekerleklerinin yarıçapları uzunluklarına göre küçükten büyüğe doğru K, L, M, N biçimde sıralanmıştır. Bu kamyon doğrusal bir yol boyunca hareket ettikten bir süre sonra N tekeri bir tur attığında diğer tekerlerin tur sayısı 2'nin doğal sayı kuvvetleri şeklinde yazılabilmektedir. Şimdi N'nin tur sayısı kaçmış arkadaşlar? 1'miş değil mi? Ben bu birden yola çıkıp diğer tekerlerin de tur sayısını hesaplamam lazım. Buna göre K tekerinin 10 üzeri 4 tur olduğuna göre N tekerinin tur sayısı en fazla kaçtır? Şimdi bana K tekerleğinin kaç demiş? 10 üzeri 4 demiş değil mi? O zaman buradan N tekerleğinden arkadaşlar şu şekilde biz bunu hesaplarız değil mi? Bu 1 ise o zaman bu da 2 üzeri M 2 doğal sayı şeklinde kuvvetleri şeklinde yazmamı istemiş. Bu da 2 üzeri L, bu 2 üzeri L, bu da 2 üzeri K şeklinde yazmamı istiyor. O zaman ben N'nin bir tur döndüğünü, N'nin bir tur attığında diğer tekerlerin sayısını K'yı da vermiş bize arkadaşlar. Bu da 2 üzeri K'dan K kaç olmuş? 10 üzeri 4 olmuş değil mi? O zaman ben buradan neyi hesaplayalım arkadaşlar? X eşittir. İçler dışlar çarpımı yapalım buradan. İçler dışlar çarpımı yaptığımız zaman arkadaşlar buradan biz x'i bulalım. 2 çarpı 2 üzeri k eşittir 10 üzeri 4 buluruz. Verilen ifadede biz x'in değerinin 10 üzeri 4 bölü 2 üzeri k olarak hesaplarız burada. Şimdi arkadaşlar biz baktığımız zaman o zaman bunların x'in doğal sayı kuvvetlerinde, x'in doğal sayı kuvvetlerinde x burada, x buradan 3 olur değil mi? O zaman k'nın değeri 2 üzeri 3 olduğu zaman arkadaşlar bu 2 üzeri 0 olur. Bu da 2 üzeri 1, bu da 2 üzeri 2 şeklinde ilerler. Şimdi biz buradaki x ifadesinde biz k'yı 3 bulmuştuk değil mi arkadaşlar? Yerine yazdığımız zaman bu ifadelerde aslında n'nin 2 üzeri 1 olmasından 2 üzeri 0'dan kaynaklandığını bir tur sayısını hesaplamış olduk ve diğer ifadelerde de m'nin de 1, l'nin de 2, k'nın da 3, 2 üzeri 2'nin doğal sayı kuvvetleri şeklinde yazdığımızda. O zaman arkadaşlar biz bu ifadeyi yazdığımız zaman x eşittir 10 üzeri 4 bölü 2 üzeri 3 şeklinde ifademizi yazalım. Biz bunu üslü sayılar şeklinde yazabiliriz değil mi? 2 üzeri 4 çarpı 5 üzeri 4 şeklinde biz bu ifadeyi yazarız. Şimdi işlemi düzenlediğim zaman arkadaşlar buradaki 3 tane 2 var.
Burada da 4 tane var. Ben buradaki bir tane, 3 tanesini götürdüğüm zaman 2 çarpı 5 üzeri 4 buluruz. Buradaki ifademiz de 2625, ifademizde 1250 sonucuna ulaşırız arkadaşlar. Kaç oldu cevap? C olur.